İlçe Başkanımız Sayın Fatih Tuna'yı buraya davet ediyorum.
Çok değerli komşularım, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Cesur Haber farkıyla.
İyi ki varsınız, iyi ki bizimle yol yürüyorsunuz, İyi ki bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadınız.
Vizyon Ege, bizi izlemeye devam edin.
Hepinize teşekkür ediyorum. Bahçelievler beş yıldır gece gündüz sokak sokak gezen hizmet sevdalısı belediye başkanını ve tüm ekibini kendine yakışır şekilde bu gece de yalnız bırakmadı. Hepinizden Allah razı olsun. Cumhur İttifakı paydaşlarımıza, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanıma ve Yönetim Kurulu'na teşekkür ediyorum. Büyük Birlik Partisi İlçe Başkanı'na ve Yönetim Kurulu'na teşekkür ediyorum. Çok değerli Ülkü Ocakları Başkanıma teşekkür ediyorum. Kendi teşkilatımıza, gençlik kollarımıza, kadın kollarımıza, mahallelerde görev yapan, sandıklarda görev yapan ve oy veren dualarıyla, destekleriyle bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan ve bu güzel tabloyu sağlayan tüm komşularımıza teşekkür ediyorum. Sizler var olduğunuz sürece Bahçelievler'de hizmet ve eser siyaseti eksilmeden beş yıl daha devam edecek. Hepinizden Allah razı olsun kıymetli komşularım. Bugün yine büyük bir destan yazdınız. Aynı şekilde çalışmaya devam, hep birlikte yol yürümeye devam diyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
AK